Ekonomiye geçelim. Ekonomiye geçelim. Ekonomi önemli. Bütün bu siyasi zımbırtılar bir yere kadar. Niye? E çünkü ekonomi bizim hayatımız, bizim her günümüz, her bir anımız. Yaşamak zorundayız ve ekonomi bununla birebir ilgili. Ekonomiyle ilgili birçok şey söyleniyor. Siyaset diyorum ki diyerek bir yığın şey söylüyor. Çoğu da tırıvırı. Onu da söyleyeyim. İktidardan bahsediyorum özellikle de. Bilhassa da Nurettin Nebati'den bahsediyorum, Hazine ve Maliye Bakanı. Tırıvırı çünkü hiçbir işe yaramıyor. Hayatta ne işe yaradığını, neyi başardığını bilmiyorum. Gözlerdeki ışıltı falan filan. Cumhurbaşkanı Erdoğan da enflasyon açıklandı ya. Şimdi üstüne bir yığın laf var gene. Ne dedi? Düşüreceğiz dedi. Biz de ne yazdık? Yine düşüreceğiz dedi. Niye? Kaçıncı defa söyledi? Yazlar geldi, kışlar geçti.
Türkiye olarak inşallah yılbaşından sonra enflasyonun hızlı bir şekilde inişine şahitlik edeceğiz.
Müjdemi isterim sevgili Giresunlar. Demek ki erken seçim yapacak herhalde.
yüzde seksen virgül yirmi birlik enflasyon siyaseti konuşturuyor. Erdoğan yeni yıla randevu verdi. Kılıçdaroğlu'nun takvimi de yeni yıla ayarlı. Biz geleceğiz, enflasyonu biz düşüreceğiz restiyle cevap verdi.
Önce kırklı, ardından otuzlu, yıl sonuna doğru yirmili rakamlardaki enflasyonla ülkemizi bu tehdidin gölgesinden de çıkarmayı planlıyoruz.
O da biliyor ki herhalde nasıl olsa erken seçim yapacağız. Bu Bay Kemal gelecek, kesinlikle enflasyonu düşürecek. Bunu düşünüyorsa yüzde yüz doğru düşünüyor. Geleceğiz ve enflasyonu düşüreceğiz.
Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın enflasyon hedefi için gülümseyerek sandık göndermesi yaptı. İktidarın hedeflerini tutturamadığını, yine tutturamayacağını eski açıklamalarıyla gündeme taşıdı.
on yedi Kasım iki bin yirmi bir.
Önümüzdeki yıldan itibaren ferahlamaya başlayacağız. Açık net söylüyorum.
Ferahlamaya başlayacağız diyor. Siz ferahlıyorsunuz da beyefendinin haberi yok demek ki. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir.
Enflasyon ve fiyat artışları hızla düşecek derken temennimizi değil, olması gereken bir durumu ifade ediyoruz. İnşallah çok yakında bunu da hep beraber göreceğiz.
Gördük, zirve yapıyor.
Sadece enflasyon başlığında karşı karşıya değil iki isim. Kur korumalı mevduat ve faiz de siyasetin sıcak gündemi. Faiz tartışmasına Ahmet Davutoğlu da N A S hatırlatmasıyla katıldı.
Nas ortada olduğuna göre e, sana bana ne oluyor?
Bir yıl içinde gelirini yüzde dört yüz on yedi artıran finans sektörü kimler? Ey Cumhurbaşkanı! Kim? Kim bunlar?
Kur korumalı mevduat hesaplarına geçişe gösterilen ilgi sayesinde bir ara iki yüz otuz dokuz milyar dolar seviyesine kadar ulaşan vatandaşlarımızın yabancı para hesap tutarları iki yüz on iki milyar dolara kadar gerilemiştir.
Kur korumalı mevduat. altı ayda ödediğimiz faiz altmış milyar altı yüz milyon lira. Diyorlar ya biz faize karşıyız. Kimin sırtından ödüyor? Sizin sırtınızdan ödüyor.
Bizim mandacı iktisatçılar dediğimiz kesim bile sürekli bardağın boş tarafını göstererek de olsa farklı şeyler söylemeye çalışıyor.
Bankaların bir yıllık geliri yüzde beş yüz beş oranında artıyorsa biz faize karşıyız diyorlar, onu yemezler.
Kur korumalı mevduat, faiz, muhalefetin eleştirileri, bir takım şeyler. Şimdi yine düşüreceğiz dedi. Tamam, eyvallah. Cumhurbaşkanı Erdoğan. Memleketin durumunu size özetleyeyim. Bir politika izliyorlar şu anda. Bir ekonomi politikası var. Bir işe yaramıyor. Yaramadığını gördük. Sürekli fakirleşiyoruz ki rakamları da birazdan göreceksiniz zaten. üç yıldır düzenli olarak bu ülkede net hata noksan kalemiyle dış ticaret açığı kapatılıyor. Net hata noksan kalemi şu demek. Nereden geldiği belli olmayan para. Ve dış ticaret açığının yarıdan fazlası kapatılıyor. Bir yıl bu olabilir. İkinci yıl tekrar ettiğinde anormal sayılır. Peki yola çıkıldığında ne söylenmişti? Dış ticarette fazla verecektik. Verildi mi? Verilmedi. Ülkeyi fakirleştirerek bir yere varamazsınız. Kendi insanınıza değer vermediğinizde, ülkeyi ucuzlattığınızda emeğini, malını, ürettiği şeyi bir yere varamazsınız. Nitekim öyle oldu. Ve onu yarısından fazlasını üç yıldır arka arkaya görülmüş şey değil. Net hata noksanla, yani nereden geldiği belli olmayan parayla finanse etmeye çalışıyorlar. Kur korumalı mevduat dediğiniz şey dolar zehirlenmesine yol açıyor. Türk lirasını da dolara endekslediniz. Faiz dediğiniz şey bankalar yüzde beş yüz beş kar etmiş. Aranızda yüzde beş yüz beş geliri artan kimse var mı? Yok. Bankalar nasıl kar edebilir? Faiz artarsa kar edebilir. Başka türlü olmaz. Ya kur artarsa ya faiz artarsa siz fakirleşirseniz. Sonra da Diyanet fetvalar falan veriyor. Ya bankaların bu kadar kar etmesinin sebebi bu politikalar. E faiz yükselmediğinde bu olmuyorsa sözde faizi düşürüyorlar ya. Demek ki faiz düşmüyor. Eleştirilerde de bu kadar açık konuşmuyor muhalefet. Belki de anlamıyor, bilmiyorum. Neyse.